4. bölüm ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ev dolusu kitap. Benim bahçem, benim bahçem olarak kalacak dedi dev. Bunu herkes bilir ve bahçede benden başka kimse oynayamaz. Oscar Wilde, Bencil Dev. Sessizlik Maggie'nin uyanmasına neden oldu. Ona ninni gibi gelen tek düze motor hırıltısı susmuş, yanındaki şoför yeri de boşalmıştı. Maggie'nin niçin yatağında olmadığını anımsaması epey bir süre aldı. Demir bir bahçe kapısının önüne park edilmiş minibüsün ön camına minik sinekler yapışmıştı. Demir kapı mat bir şekilde parlayan sivri uçlarıyla ürkütücü görünüyordu. Kapı sanki üzerinden atlamak isteyen birinin sivri uçlarına takılmasını bekleyen mızraklardan yapılmıştı. Bu görüntü Maggie'ye en sevdiği öykülerden birini anımsattı. Bahçesinde çocuk istemeyen bencil devin öyküsü. Devin bahçe kapısı da tıpkı bu şekilde canlanmıştı Maggie'nin gözünde. Mo, toz parmak ile birlikte yolun kenarında duruyordu. Meggie arabadan inerek yanlarına gitti. Yolun sağ tarafında bitkilerle kaplı bir yamaç vardı. Yamaç dimdikti ve büyük bir gölün kenarına iniyordu. Gölün karşı tarafındaki tepeler suyun içinde boğulmuş dağlara benziyordu. Gölün suyu akşam karanlığı yansıdığı için kapkaraydı. Gölün kenarındaki evlerin ışıkları yanmaya başlamıştı bile. Ateş böceklerini ya da yeryüzüne düşmüş yıldızları andırıyordu. Güzel değil mi? Mo kolunu Maggie'nin omzuna attı. Sen eşkıya öykülerini seversin. Şu kale kalıntılarını görüyor musun? Orada bir zamanlar acımasız bir eşkıya çetesi barınıyormuş. Tekrar Elinor'a sormam gerek. O bu gölle ilgili her şeyi bilir. Meggie yalnızca başını salladı. Sonra başını babasının omzuna dayadı. Yorgunluktan başı dönüyordu ama yola çıktıklarından beri ilk kez Mo'nun yüzü kederden simsiyah değildi. Evi nerede diye sordu. Esnememek için kendini zor tuttu. Şu dikenli kapının arkasındaki değil herhalde, değil mi? Bildin. Arazisine bu kapıdan giriliyor. Çok davetkar değil, öyle değil mi? Elinor bu kapıyla gurur duyar. Onu kendisi yaptırdı. Kitaplarda gördüğü bir resimden esinlenerek. Bencil devin bahçesinin resminden mi diye mırıldandı Meggie. Sanatsal bir şekilde birbirine geçmiş demir çubukların arasından içeriye göz atarken. Bencil dev mi? Mo güldü. Hayır, sanırım başka bir öyküydü. Oysa Elinor'a çok da uygun bir öykü doğrusu. Kapının iki tarafında dikenli dallarıyla arkadaki görüntüyü saklayan yüksek çalılıklar vardı. Demir çubukların arkasında bir kısmı görünen ağaçlar ve geniş çakıllarla döşenmiş bir yoldan başka ilginç bir şey göremedi. Oldukça varlıklı bir akrabaya benziyor değil mi diye kızın kulağına fısıldadı toz parmak. Evet, Elinor oldukça zengin dedi Mo, Maggie'yi kapıdan çekerken. Ama böyle devam ederse fazla sürmez. Çünkü tüm parasını kitaplara harcıyor. Korkarım istediği bir kitap için hiç düşünmeden ruhunu şeytana satabilir. Mo bir itişte ağır kapıyı açtı. Ne yapıyorsun diye sordu Meggie endişeyle. Öyle izinsiz giremeyiz ki. Birkaç harfini çalılıkların örtmüş olsa da kapının yanındaki levha hala çok iyi okunuyordu. Özel mülkiyet, yabancıların girmesi yasaktır. Maggie'ye göre bu yazı hiç de davetkar görünmüyordu. Mo ise buna yalnızca güldü. Merak etme dedi kapıyı biraz daha açarken. Elinor'un evinde alarm sistemiyle korunan tek yer kütüphanesidir. Bahçe kapısından kim geçmiş pek umurunda değil. Ayrıca korkak bir kadın da sayılmaz. Zaten çok fazla ziyaretçisi olmuyor.
Köpeklerden ne haber? Tozparmak endişeli bir yüzle başkasına ait bu bahçeye şöyle bir göz gezdirdi. Bu kapıya bakılacak olursa burayı boğa kadar iri, en az 3 azgın köpek koruyor olmalı. Mo hayır dercesine başını salladı. Elinor köpeklerden nefret eder dedi minibüse dönerken. Hadi binin artık. Maggie'nin teyzesinin arazisi bahçelerden çok bir ormanı andırıyordu. Kapıdan geçer geçmez yol sanki yokuşa çıkmadan önce bir hamle yapmak istercesine hafif bir kavis çizmişti. Sonra yol kasvetli çam ve kestane ağaçları arasında saklı yitip gitti. Ağaçların dalları yolu öyle kapatmıştı ki adeta bir tünel oluşturmuştu. Meggie neredeyse bunun hiç bitmeyeceğini düşünmeye başlamıştı ki ağaçlar birden geri çekilerek çakıl taşlarıyla döşeli, güllerle çevrili, bakımlı küçük bir meydanda son buldu. Bu taşların üzerinde Maggie'nin geçen yıl gittiği okuldan daha büyük olan bir evin önünde gri renkte bir araba duruyordu. Evin pencerelerini saymayı denedi ama hemen vazgeçti. Çok güzel bir evdi ancak girişteki demir kapı gibi pek çekici gelmiyordu. Evin toprak sarısı sıvası belki de gün batımından böyle kirli görünüyordu. Yeşil panjurlar da belki etraftaki dağların ardına gizlenen gece yüzünü göstermeye başladığı için kapalıydı. Belki de ama Meggie onların gündüz de pek açılmadığına bahse girebilirdi. Koyu ahşap kapısı da sımsıkı kapatılmış, dudaklar gibi itici görünüyordu. Kapıya doğru yürürken Meggie farkında olmadan babasının elini tuttu. Toz parmakla tedirgin bir şekilde onları izliyordu. Görünüşe göre hala uyumakta olan Gwen'in olduğu yıpranmış sırt çantası da omzundaydı. Mo, Meggie ile birlikte kapının önüne geldiğinde Tozparmak birkaç adım geride kalarak kapalı panjurlara huzursuzca baktı. Ev sahibinin onları pencerelerden birinin arkasından izlediğinden kuşkulanıyordu. Kapının hemen yanında demirli küçük bir pencere vardı. Yeşil panjurlar ardında gizlenmeyen tek pencere buydu. Pencerenin altında yine bir levha vardı. Gereksiz bir şey için zamanımı alacaksanız hemen geri dönseniz daha iyi olur. Meggie endişeyle Mo'nun yüzüne baktı ama babası onu neşelendirmek için dilini dışarı çıkardı. Sonra zile bastı. Meggie zilin sesini koca evde çınlamasını duydu. Sonra uzun bir süre hiçbir şey olmadı. Görünürde evin etrafını saran güllerin arasından çıkıp öfkeli öfkeli uçuşan bir kara tavuk ile böcekleri yemek için aceleyle çakıl taşlarını didikleyen bir iki tombul serçeden başka kimse yoktu. Meggie tam onlara çoktan unuttuğu bir günde yaptıkları bir piknikten cebinde kalmış ekmek kırıntılarını atacağı sırada kapı açıldı. Dışarıya çıkan kadın yaşça Mo'dan büyüktü. Epeyce büyük görünüyordu. Gerçi Meggie yetişkinlerin yaşı konusunda hiçbir zaman doğru tahminde bulunamazdı. Kadının yüzü Maggie'ye bir bulldog'u anımsatıyordu. Ancak bu belki de kadının görünüşünden çok yüz ifadesinden kaynaklanıyordu. Kadın duman rengi eteğinin üstüne açık gri renkte bir kazak giymiş. Kısa boynuna da ince bir kolye takmıştı. Ayaklarında ise Maggie'nin Mo ile birlikte bir sarayı gezerken giymek zorunda kaldığı terliklerden vardı. Elinor ağarmaya başlayan saçlarını topuz yapmıştı ancak biraz aceleye gelmişe benziyordu. Çünkü her tarafından saç tutamları sarkıyordu. Zaten Elinor da ayna karşısında zaman harcayan birine benzemiyordu.
Aman tanrım, Mortimer! İşte buna sürpriz derim dedi. Kadın lafı uzatmadan nereden geliyorsun? Sesi biraz sert çıkmıştı ama yüzünde Mo'yu görünce sevindiği okunuyordu. Merhaba Elinor dedi Mo elini Maggie'nin omzuna atarken. Maggie'yi anımsadın mı? Gördüğün gibi çok büyüdü. Elinor Maggie'ye bir an tedirgin bir şekilde baktı. Evet görüyorum dedi. Çocukların işi de büyümektir değil mi? Anımsadığım kadarıyla da yıllardır ne seni ne de kızını görebildim. Böyle bir günde yaptığın bu beklenmedik ziyaretin şerefini neye borçluyum? Sonunda insafa gelip zavallı kitaplarımın durumuna mı acıdın yoksa? Aynen öyle oldu. Mo başını salladı. Aldığım işlerden biri bir kütüphane işiydi. Ertelendi. Bilirsin kütüphanelerin ödenekleri her zaman çok azdır. Meggie tedirgin bir şekilde babasını süzdü. Onun bu kadar inandırıcı yalan söyleyebileceğini bilmiyordu doğrusu. Zaman az olduğundan diye devam etti Mo. Maggie'yi bir yere bırakamadım. Bu nedenle onu da getirdim. Çocukları sevmedim biliyorum ama Meggie reçelli parmaklarıyla kitaplarını ellemez. Ayrıca ölü kurbağaları sarmak için kitaplardan sayfada koparmaz. Elinor pek de inanmadığını belli eden bir şeyler homurdandı. Bir yandan da babası ne derse desin Maggie'ye her türlü yaramazlığı yapabilecek biri gözlüğüyle bakıyordu. En son geldiğinizde en azından onu oyun bahçesinde hapsedebiliyorduk dedi bu soğuk sesiyle. Herhalde bunu artık yapamayız. Meggie bir kez daha evine salmak istedikleri tehlikeli bir hayvan gibi baştan aşağı süzdü. Meggie öfkeden kanının beynine sıçradığını hissetti. Evine, minibüse ya da soğuk gözleriyle donuk donuk ona bakan şu korkunç kadının evinden başka her yere gitmek istedi. Elinor'un bakışları kızdan uzaklaşıp hala tedirgin bir şekilde arkada duran toz parmağa takıldı. Bu kim? Merakla Mo'nun yüzüne baktı. Onu da tanıyor muyum yoksa? Bu toz parmak benim arkadaşım. Mo'nun bir an duraksadığını yalnızca Meggie fark etmişti. Güneye doğru gidiyor ama belki de bir geceliğine onu evinin odalarından birine de konuk edebilirsin. Elinor kollarının önünde kenetledi. Tek koşulla. İsmi gibi olmazsa ve kitaplarıma zarar vermezse diye yanıt verdi kadın. Ancak çatı katındaki odayla idare etmesi gerek. Çünkü kütüphanem son yıllarda epey büyüyerek neredeyse tüm konuk odalarımı kapladı. Kaç kitabınız var diye sordu Meggie. Kitap yığınları arasında büyümüştü. Ama yine de bu koca evin tüm odalarının kitaplarla dolu olmasını gözünde canlandıramıyordu. Elinor onu tekrar süzdü. Bu kez küçümseyici tavrını hiç gizlemeden. Kaç tane mi diye tekrarladı kadın. Onları kafa ya da bezelye gibi tek tek saydığımı mı sanıyorsun? Çok sayıda, pek çok sayıda kitap var. Bu evin her odasında. Belki de tüm yaşamın boyunca okuyamayacağın kadar çok kitap var. Bazıları da o kadar değerli ki onlara dokunmaya cesaret edersen seni gözünü kırpmadan vurabilirim. Ama babanın söylediği gibi akıllı bir kız olduğuna göre zaten böyle bir şey yapmazsın. Öyle değil mi? Meggie yanıt vermedi. Bunun yerine parmak uçlarına basıp bu yaşlı cadının kafasına 3 kez tükürdüğünü hayal etti. Mo yalnızca güldü. Hiç değişmemişsin Eleanor diye yorumladı. Maket bıçağı kadar keskin bir dil. Seni uyarıyorum. Maggie'yi vurursan ben de aynı şeyi senin en sevdiğin kitaplarına yaparım. Eleanor'un yüzünde belli belirsiz bir gülümseme belirdi. İyi bir yanıt dedi kadın ve yan tarafa geçti. Görünüşe bakılırsa sen de çok fazla değişmemişsin. İçeri girin. Yardımına muhtaç kitapları göstereceğim sana. Ayrıca başka birkaç kitabı daha.
Meggie hep Mo'nun çok fazla kitap sahibi olduğunu düşünürdü. Elinor'un evine ayak bastıktan sonra bu düşüncesi tümüyle değişti. Kitaplar Maggie'nin evindeki gibi yığınlar halinde ortalıkta durmuyordu. Görünüşe göre her kitabın belli bir yeri vardı. Başka insanların evinde duvar kağıdı, tablolar ile kapladığı ya da yalnızca beyaz duvar olarak bıraktığı yerleri Elinor kitap raflarıyla kapatmıştı. Elinor'u takip ederek içeri girdiklerinde gördükleri koridor tavana kadar uzanmış beyaz raflarla kaplıydı. Bir sonraki odadaki raflarsa zemindeki yer karoları gibi simsiyahtı. Bu odadan sonra geçtikleri koridordaki raflar da yine siyah renkteydi. Elinor şuradakiler diye tekrar söz aldı küçümseyici bir el hareketiyle. Üst üste yan yana duran kitapların yanından geçerken. Yıllar boyu birikti. Bunlar pek değerli değiller. Çoğu düşük kalitede. Sıradan kitaplar. Eğer bazı meraklı eller bir gün kendini tutamaz onlardan birini alırsa, dedi bir an Maggie'nin yüzüne bakarak, sorun olmaz. Eğer bu eller merakını giderdikten sonra kitabı tekrar yerine koyar ve kitabın arasında da ayraç olarak iğrenç şeyler bırakmazsa tabii. Bu sözleri söylerken Elinor başını Mo'ya doğru çevirdi. İster inan ister inanma dedi kadın. Yeni aldığım kitaplardan birinin arasında 19. yüzyıla ait en güzel birinci baskı eserin arasına ayraç yerine kurumuş bir dilim salam çıktı. Meggie kıkırdamadan edemedi. Bunun üzerine kadın ona hemen kızgın bir bakış attı. Bu hiç de komik değil küçük hanım dedi Elinor. Olağanüstü kitaplardan bazıları boş kafalı bir balık satıcısı tarafından pis kokulu balıklarını sarmak üzere sayfaları yırtıldığı için yitip gitmiştir. Orta çağda deri ciltli kapaklar kösele olarak kullanılmak ya da kağıtlar banyolarda yakılmak için binlerce kitap yok edilmiştir. Yüzyıllar önce yaşanmış bu inanılmaz olaylara ilişkin anıları Elinor'u yine öfkelendirmişti. Tamam, bırakalım şimdi bunları diye sözler döküldü ağzından. Yoksa tansiyonum yükselecek. Zaten yüksek. Kadın bir kapının önünde durdu. Beyaza boyanmış kapının üzerine yanında bir Yunus olan bir çapa çizilmişti. Bu ünlü bir matbaacının amblemi diye açıklamada bulundu Elinor parmağıyla Yunus'un burnunu okşarken. Kütüphanenin girişi için çok uygun, öyle değil mi? Onu tanıyorum dedim Meggie. Aldus Manutius Venedik'te yaşamış. Müşterilerinin heybelerine sığabilecek boyutta kitaplar basıyormuş. Öyle mi? Elinor şaşırarak kaşlarını çattı. Bunu bilmiyordum. Bildiğim tek şey onun kendi elleriyle bastığı bir kitabın şanslı sahibi olmam. 1503 yılına ait. Onun matbaasından çıkan demek istediniz herhalde diye düzeltti onu Meggie. Elbette onu demek istedim. Elinor hafif öksürerek kızın böyle olağan dışı şeyler konusunda bilgi sahibi olmasının tek sorumlusu Mo olduğunu düşünerek ona suçlayıcı bir ifadeyle baktı. Sonra elini kapının koluna koydu. Bu kapıdan, dedi kadın kapıyı neredeyse kutsal bir ayinle açarken. Şimdiye kadar hiçbir çocuk geçmemiştir ama babanın sana kitaplara saygı duymanı öğrettiğini varsayarak bir istisna yapıyorum. Yine de raflardan en az 3 adım geride durman koşuluyla. Bu koşulumu kabul ediyor musun? Meggie bir an bunu reddetmek istedi. Onun değerli kitaplarına ilgisiz görünerek Elinor'u şaşırtmak için can atıyordu. Ama bunu yapamadı. Merakı baskın geldi. Yarı açık kapıdan kulağına sanki kitapların fısıldamaları geliyordu. Kitaplar ona bin öykü sözü veriyordu. Görmediği dünyalara bin kapı açıyordu. Merakı gururundan baskın çıktı. Kabul ediyorum diye mırıldandı kız kollarını arkasına kenetlerken. 3 adım.
Parmakları heyecandan kıpır kıpırdı. Akıllı çocuk dedi Elinor küçümseyici bir ses tonuyla. Öyle ki Meggie az daha kararından dönecekti. Sonunda Elinor'un kutsal mabedine ayak bastılar. Mo'nun kütüphaneyi yenilemişsin dediğini duydu Meggie. Babası bir şeyler daha söyledi ama Meggie onu dinlemedi. Yalnızca kitaplara bakıyordu. Önünde durduğu raflar yeni kırılmış odun kokuyordu. Raflar gök mavisi tavana kadar uzanıyordu. Tavandan yıldızları andıran minik lambalar sarkıyordu. Kitaplar raflarının önünde istekli her okuyucu daha yukarıdaki raflara götürmeye hazır dar ahşap merdivenler vardı. Cam vitrinler içinde yakından bakan herkese en olağanüstü resimleri gösteren, yılların verdiği yorgunlukla sayfaları lekelenmiş kitaplar vardı. Meggie dayanamadı. Bir adım ileri attı. Sırtı dönük olan Elinor'a aceleyle baktı ve kendini bir anda vitrinin önünde buldu. Camın üzerine burnu değecek kadar eğilerek yaklaştı. Dikenli yapraklar soluk kahverengi harflerin etrafına dolanmıştı. Minicik kırmızı bir ejderha başı lekeli kağıdın üzerine çiçekler tükürüyordu. Beyaz atların üzerindeki biniciler Maggie'ye sanki daha bugün minicik samur fırçalarla çizilmiş gibi bakıyordu. Atlıların yanında bir çift vardı. Belki gelinle damat. Ateş kırmızısı şapkası olan bir adam bu çifte düşmanca bakıyordu. Üç adım dediğin bu mu? Meggie ürkerek arkasını döndü ama Elinor çok kızmışa benzemiyordu. İşte kitap resimlendirme sanatı dedi kadın. Eskiden yalnızca zengin insanlar okuma yazma biliyordu. Bu nedenle yoksullar da öyküleri anlayabilsin diye harflerin yanına resimler çizmişler. Ama bunu yoksullar da eğlensin diye yapmamışlar. Onlar mutlu olmak ya da güzel resimlere bakmak için değil, çalışmak için dünyaya gelmişlerdi. İşin eğlence tarafı yalnızca zenginlere aitti. Bunu yoksulları eğitmek için yapıyorlardı. Zaten çoğu herkesin bildiği İncil'den öykülerdi. Kitaplar kilisede açık bir şekilde durur, her gün başka bir resmi göstermek üzere bir sayfa çevrilirdi. Bu kitap da mı diye sordu Meggie. Hayır, sanırım bu kitap hiç kilisede sergilenmedi diye yanıt verdi Elinor. Sanırım bu kitap daha çok zengin bir adamın güzel zaman geçirmesine hizmet etmiştir. Ama neredeyse 600 yaşında. Ses tonundaki gururu fark etmemek mümkün değildi. Bu kitap için birbirlerini öldürenler oldu. Ama ben şanslıydım. Para vererek aldım. Söylediği son sözden sonra birden arkasını dönerek onları pusudaki bir kedi gibi sessizce izleyen toz parmağı süzdü. Meggie bir an Elinor'un onu dışarı atacağını düşündü. Ancak toz parmak kolları arkasında kenetli son derece ciddi bir ifadeyle rafların önünde durarak bunu gerektirecek bir davranışta bulunmamıştı. Bu yüzden kadın ona bir kez daha aşağılayıcı bir şekilde bakarak Mo'ya döndü. Mo okuyucu masalarından birinin önünde duruyordu. Elindeki kapak sırtını yalnızca bir iki iplik tutan bir kitap tutuyordu. Kitabı kanadı kırılmış yaralı bir kuş gibi incitmeden elinde tutuyordu. Ne diyorsun diye sordu Elinor endişeyle. Onu kurtarabilecek misin? Biliyorum çok kötü durumda. Ayrıca korkarım diğerleri de pek farklı durumda değil ama bunlar düzeltilebilir. Mo o kitabı bırakarak başka bir kitap aldı. Ama bunun için sanırım en az 2 haftaya ihtiyacım var. Eğer başka malzemeye ihtiyacım olmazsa. O zaman iş daha da uzar. Bize ne kadar süre dayanabilecek misin?
Elbette. Elinor başını salladı. Ancak bir an toz parmağa doğru baktığı da Maggie'nin gözünden kaçmadı. Toz parmak hala kapının yanındaki rafların önünde durup kitaplara dalmış görünüyordu. Ancak Maggie'ye göre konuşulan hiçbir şeyi kaçırmamıştı. Elinor'un mutfağında kitap yoktu. Tek bir tane bile ama güzel bir akşam yemeği vardı. Yemeklerini Elinor'un dediğine göre İtalya'daki bir manastıra ait ahşap bir masada yediler. Meggie bunun doğruluğundan kuşkuluydu. Bildiği kadarıyla manastırlarda keşişlerin kullandıkları yazı masalarının üstü eğimliydi. Ama Meggie bu bilgiyi kendine saklamayı tercih etti. Bir parça ekmek daha aldı ve bir yandan masanın üzerinde duran peynirin yenip yenemeyeceğini düşünürken diğer yandan da Mo'nun Elinor'la konuşmasını izliyordu. Elinor'un gözleri birden büyüdü. Meggie bundan bir kitap hakkında konuştuklarını çıkardı ve aklına hemen ambalaj kağıdı, soluk yeşil kitap kapağı ve Mo'nun sesindeki öfke geldi. Yanında oturan toz parmak ise sırt çantasına gizlice bir dilim salam attı. Bu Gwen'in akşam yemeğiydi. Meggie, Gwen'in bu güzel yiyeceklerden daha fazla alma umuduyla yuvarlak burnuna sırt çantasından hafifçe çıkardığını gördü. Maggie'nin onlara baktığını fark eden toz parmak kıza gülümsedi ve Gwen'e bir dilim de jambon verdi. Mo ile Elinor'un fısıldaşmaları onu pek ilgilendirmiyordu ama Meggie onların gizli bir anlaşma planladıklarından emindi. Bir süre sonra Mo ayağa kalkarak dışarı çıktı. Meggie Elinor'a tuvaletin yerini sordu ve babasının peşinden gitti. Mo'yu gizlice izlemek tuhaf bir duyguydu. Bunun daha önce de yaptığını anımsadı. Toz parmağın geldiği gece. Bir de Mo'nun Noel Baba olup olmadığını öğrenmek istediğinde yapmıştı. Böyle peşinden gittiği için kendinden utanıyordu. Ama bu babasının hatasıydı. Bu kitabı kendisinden niçin saklıyordu? Şimdi de görmesine izin vermediği bu kitabı belki de Elinor'a verecekti. Mo'nun kitabı aceleyle arkasında sakladığından beri kitap Maggie'nin aklından çıkmıyordu. Hatta Mo eşyalarının bulunduğu valizi arabaya taşımadan önce valizlerin içinde kitabı aramış ancak bulamamıştı. Kitabı Elinor'un vitrinlerinden birinde kaybolmadan önce görmek zorundaydı. Kendisini de buralara kadar getirdiğine göre bu kitabın babası için niçin bu kadar önemli olduğunu öğrenmeliydi. Babası evden çıkmadan önce evin giriş kısmında arkasına dönerek bakındı ancak Meggie tam zamanında naftalin ve lavanta kokan bir sandığın arkasına saklanmıştı. Mo dönene kadar onu gizlendiği yerde beklemeye karar verdi. Peşinden dışarıya çıksa Mo onu hemen görürdü. Zaman insanın yüreği hızla çarparken merakla bir şey beklediğinde her zamankinden çok daha yavaş geçiyordu. Beyaz raflardaki kitaplar Maggie'yi izliyor gibiydi. Ancak sanki Maggie'nin o an yalnızca tek bir kitabı düşündüğünü biliyormuşçasına susuyorlardı. Sonunda Mo elinde kahverengi bir kağıda sarılı bir paketle döndü. Belki onu yalnızca buraya saklamak istiyordur diye düşündü Meggie. Bir kitabı saklamak için 10.000 kitabın yanında daha iyi bir yer olabilir miydi? Evet, Mo kitabı buraya saklayacak ve eve döneceklerdi. Ama onu 3 adımdan fazla yaklaşamayacağım rafların arasında konulmadan önce bir kez olsun görmek istiyorum diye düşündü Meggie. Mo o kadar yakından geçti ki kız ona dokunabilirdi ama Mo onu fark etmedi. Meggie bana öyle bakma derdi babası. Bazen yine düşüncelerimi okuyorsun. Şimdi ise endişeli görünüyordu. Sanki yaptığının doğruluğundan emin değilmiş gibi. Meggie onu izlemeden önce yavaş yavaş 3'e kadar saydı. Ancak yine de Mo bir Bir iki kez aniden durduğu için az daha ona çarpıyordu. Babası mutfağa dönmeden önce doğrudan kütüphanenin yolunu tuttu. Hiç arkasına bakmadan üzerinde Venedikli matbaacının ambleminin bulunduğu kapıyı açtı ve ardından kapıyı sessizce kapattı. Meggie tüm o suskun kitapların arasında kala kalmıştı. Peşinden gitsem, kitabı bana göstermesini rica etsem diye düşündü kendi kendine. Çok kızar mı acaba? Tüm cesaretini toplayıp peşinden gitmeye karar verdiğinde ayak sesleri duydu. Hızlı hızlı, kararlı bir şekilde yürüyen aceleci birinin ayak sesleriydi bunlar. Bu Elinor'dan başkası olamazdı. Şimdi ne yapacaktı? Meggie önündeki ilk kapıyı açarak hemen içeri girdi. Kubbeli bir yatak, gardırop, gümüş çerçeveler içinde fotoğraflar, komodin üzerinde bir yığın kitap, sayfaları eski kitapların resimleriyle bezeli, açık duran bir katalog. Elinor'un yatak odasıydı. Yüreği küt küt atarken dışarıya kulak kabarttı. Elinor'un hızlı adımlarını ve kütüphaneye giden kapının ikinci kez kapandığını duydu. Büyük bir dikkatle tekrar koridora çıktı. Kütüphane önünde kararsız bir halde dururken birinin omzuna bir el hissetti. Ancak diğer bir el korkudan çığlık atmasını engelledi. "Benim," diye kızın kulağına fısıldadı Tozparmak. "Sakin ol. Yoksa ikimizin de başı derde girer. Tamam mı?" Maggie'nin başını sallaması üzerine Tozparmak usulca elini kızın ağzından çekti. "Babam bu cadıya kitabı verecek değil mi?" diye fısıldadı. "Kitabı minibüsten getirdi mi? Hadi söyle. Yanındaydı değil mi?" Meggie onu itti. "Bilmiyorum," dedi kız sessizce. "Ayrıca bu sizi niçin ilgilendiriyor?" "Beni niçin mi ilgilendiriyor?" Tozparmak sessizce güldü. "Belki sana bir gün bunun beni niçin ilgilendirdiğini anlatırım. Ama şimdi onu görüp görmediğini öğrenmek istiyorum." Meggie hayır dercesine başını salladı. Tozparmak'ın niçin yalan söylediğini kendisi de anlamamıştı. Belki de adamın eli ağzını gereğinden fazla sıktığı içindi. "Meggie, dinle beni." Tozparmak ısrarla kızın yüzüne baktı. Adamın yüzündeki yara izleri yüzüne çizilen solgun çizgilere benziyordu. Sol yanağında iki çizgi, hafif kavisli, sağ yanağında kulağından burnuna kadar uzanan üçüncü bir çizgi. "Capricorn kitabı almazsa babanı öldürecek," diye fısıldadı Tozparmak. "Onu öldürecek, anladın mı? Onun nasıl biri olduğunu sana anlatmamış mıydım? O kitabı istiyor ve o istediği her şeyi alır. Ondan korunmak için buranın güvenli bir yer olduğunu düşünmek çok gülünç. Mo öyle düşünmüyor." Tozparmak doğrularak kütüphanenin kapısına baktı. "Evet, biliyorum," diye mırıldandı. "Sorun da bu zaten." Bu nedenle iki elini de Maggie'nin omuzlarına koyarak onu kapalı olan kapıya doğru itti. "Şimdi masum bir şekilde içeri girip kitaba ne yaptıklarını öğreneceksin, tamam mı?" Meggie karşı gelmek istedi ancak bir şey söyleyemeden Tozparmak kapıyı açmış ve kütüphaneye onu itmişti bile. Bölümümüz buraya kadardı arkadaşlar. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.